Selam. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Bu seride sizlere Unity'de nasıl Spider-Man Combat sistemi yapabileceğinizi anlatacağım. İlk videoda karakteri ve düşmanı temel seviyede hazırlayıp düşmanı tespit etme mekaniğini yazacağız. Serinin devamı için abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca zili açarsanız video attığım anda size bildirim gelir ve videoları kaçırmazsınız. Hadi şimdi videoya geçelim. Videoda yapacağımız mekaniğin son halini burada görüyorsunuz. Oyuncu yani Spider-Man hangi düşmana bakıyorsa o düşman seçiliyor. Ayrıca eğer Spider-Man'in baktığı düşman çok uzaktaysa o düşmanı seçmek yerine Spider-Man'e daha yakın ama ekranda olan başka bir düşmanı seçiyor. Eğer ekranda hiçbir düşman yoksa da tahmin edebileceğiniz üzere hiçbir düşman seçili kalmıyor. Bu videoda yapacağımız şeyleri anlattığımıza göre şimdi yapılışa geçebiliriz. İlk önce modelleri koymak için birkaç dosya oluşturuyorum. Ben burada gördüğünüz Miles modelini çok beğendim. Bu yüzden bunu kullanacaktım. Ama modelin gözleri bozuk olduğu için başka bir model kullanmak zorunda kaldım. Yine de import işlemleri aynı olduğu için ve diğerinin de videosu olmadığı için bunu gösteriyorum. Modeli import ettikten sonra rig kısmındaki Animation Type kısmında Humanoid yapıp kaydediyoruz. Hepsi bu kadar. Hareket için Third Person asset'ini kullanacağız. Şimdi size bu assetteki karakterin modelini nasıl değiştirebileceğinizi anlatacağım. Package Manager'dan asset'i import ediyoruz. Ve işlem bitince projeyi yeniden başlatıyoruz. Zaten kendisi başlatıyor. Sonrasında benim girdiğim dosya dizine girip Main Camera, Player Armature ve Player Follow Camera prefablerini sahneye atıyoruz. Player Follow Camera içerisindeki Cinemachine komponentindeki Follow yazan yere Player Armature'ın altındaki Player Camera Root'u veriyoruz. Evet, şimdi oldu. Artık karakter hazır. Tek yapmamız gereken kendi karakterimizin modelini vermek. Onun için de modelimizi atıp Animation Type'ını Humanoid yapıp kaydediyoruz. Ardından Player Armature altındaki geometrinin altından modeli siliyoruz ve kendi modelimizi oraya atıp pozisyonunu sıfır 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 olarak değiştiriyoruz. Son olarak da Player Armature'daki Animator komponentindeki avatarı kendi modelimizin avatarı ile değiştiriyoruz. Hepsi bu kadar. İşlem tamamlandığında böyle havalı bir Spider-Man'iniz olacak. Sanırım son savaşında parmaklarından biraz hasar almış ama hiç de çaktırmıyor. <clears throat> Evet, devam edelim. Düşman için Sketchfab'de bir model arıyorum. Arama kısmına Mixamo yazdım ki Mixamo rigini kullanan modelleri görebileyim. Böylece Mixamo animasyonlarını kullanırken işimiz daha da kolaylaşacak. Düşman olarak da bu modeli seçiyorum. İsterseniz siz de indirip deneyebilirsiniz. Düşmanları da import ettikten sonra şimdilik yapmamız gereken iki şey var. Birincisi burada yaptığım gibi düşmanların layer'larını enemy olarak değiştirmek. Tabi enemy diye bir layer'ınız yoksa oluşturmayı unutmayın. İkincisi de bir collider eklemek. Gördüğünüz gibi çok da özenle ayarlamadım şimdilik. Sadece collider olsun yeter. Şimdi kodları anlatacağımız kısma geldik. Ama ondan önce kanala abone olup beğenirsen muhteşem olur. Biz kodlarla ilgilenirken arkada da canlı yayından bir Spider-Man kesiti oluyor olacak. Bugün bu videoda içimiz dışımız Spider-Man olacak. Evet, şimdi başlayabiliriz.
İlk olarak üç adet değişken tanımladım. Burada düşmanımızın layer'ını vereceğiz. Bu değişkende maksimum ne kadar uzaktaki düşmanları tespit edebileceğimizi gösteren bir değişken. Ve son değişkeni de şimdilik sadece düşmanın seçildiğini gösteren bir değişken olarak kullanacağız. Şimdi asıl kodumuza geldik. İlk olarak en yakın düşmanı temsil eden bir değişken oluşturuyoruz. Ardından en yakın düşmanın Spider-Man uzaklığını tutan değişkenimizi oluşturuyoruz. Başlangıçta Mathf Infinite olarak verebiliriz. Zaten sürekli değişecek. Burada düşmanlarımızı layer kullanarak tespit ediyoruz. Bu bool da bize ekranda düşman olup olmadığını söyleyecek bir bool. For each döngüsüyle düşmanlarımızın olduğu array'e giriyoruz. Burada düşmanın dünyamızdaki konumunu ekranımıza uygun konumlara dönüştürüyoruz. Yani üç boyutlu bir konumdan iki boyutlu bir ekran konumuna dönüştürüyor. Burada if ile bir şeyler kontrol ediyoruz. Ama ne kontrol ediyoruz? Hemen o fonksiyona geçelim. Bu fonksiyon screen point konumunu alır ve konumun ekranda görünüp görünmediğini kontrol eder. Görünüyorsa true, görünmüyorsa false döndürür. Şimdi kodumuza geri dönüyoruz. Buradaki bool'umuzu artık true yapıyoruz. Çünkü ekranımızın önünde bir veya daha fazla düşman olduğu kesinleşti. Burada da ekranımızdaki düşmanlardan ekranın ortasına en yakın olanını seçme işlemini yapıyoruz. Burada eğer ekranda düşman yoksa seçili düşmanımızı null yapıyoruz. Burada ise düşmanımız seçili ise adını yazdırıp değişkenimize ekliyoruz. Hangi düşmanın seçildiğini daha rahat anlamamız için gizmos kullanarak düşmanın konumuna bir küre çizdiriyoruz. Kodlarımız bu kadar. Scriptimizi player armature içine atıp değişkenlerimizi ayarlıyoruz. Layer kısmını enemy yapıp max detection distance değişkenini de on iki yapıyorum. Siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Sonrasında third person controller scriptine gelip kendi scriptimizi buraya ekliyoruz. Awake'de tanımlamasını yaptıktan sonra update fonksiyonunda da kendi fonksiyonumuzu çağırıyoruz. İşte ilk bölümün sonu. Artık Spider-Man'imiz düşmanlarını tespit edebiliyor. Serinin devamını kaçırmamak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. İleriki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.